Evet arkadaşlar, yeni bir Phasmophobia keşif videosuna hoş geldiniz. Bugün yine iki kişiyiz. Sevinti ile beraber hayaleti içeride bulup kışkırtıp sinirlendirip güzel eğlenceli anlar yaşamaya çalışacağız. Başlayalım. Baş... Başlayalım. Evet, başlangıç ekipmanlarıyla hayatta kal lobi göreviyle oyuna başladık. O yüzden ekipmanlarımız eksik. Elimizdeki ekipmanları kullanarak hayaleti bulup çıkacağız.
Tamam. Kamera alıyorum.
Hayaletimizin Hayaletimizin adı Carlos.
Sen devam et.
Ee, telsiz aldım. E M F fotoğraf makinesi aldım. <laughs> Zaten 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 bir şey de kalmadı.
Defter aldım. Projektör aldım.
Bu arada <laughs> ışık da alt katta, ışığı almak daha mı iyi olur bilmiyorum ama.
Bir şey kalmadı. Işığı ben açarım.
Evet, tarot kartı yok, ayna yok, hiçbir şey de göremiyorum. Müzik kutusuna bakayım.
Elimde kamera var. Ben hemen bir ışığı açayım.
Müzik kutusu da yok. Evet. Neredesin Carlos? Şuradan. Carlos burada değil. Evet, ışıklar yandı.
Işık tamam.
beş fotoğraf hakkımız var. Çünkü başlangıç ekipmanlarıyla sadece bir fotoğraf makinesi alabiliyoruz. Tütsümüz yok, akıl sağlığı hapımız yok. Kendimizi koruyabileceğimiz haç gibi eşyalar da yok. Bir an önce hayaleti bulup çıkmaya çalışacağız. Bakalım. Evet, tahta yok.
Aşağıda saklanacak yer yok.
Muhtemelen, muhtemelen nekromansi var mı aşağıda?
Ee, bakayım. Var.
Tamam.
Necromancy bu.
Suyu açtı. Dostum, yatak odasında senin ne işin var? Evet, etkileşim geçmiş. Biraz olmuş bu suyu açalı. Dur. Buranın ışığını kapatalım. Üst kattaki mavi yatak odasında, daha doğrusu mor yatak odasında bir etkileşim alamadık ama şu kemiği alayım şuradan.
Bakalım.
Evet, Türkçe deneyelim. Burada mısın? Are you here? Where are you? Evet, şu an için terse cevap vermiyor. Verdiği zaman bir de Türkçe deneriz. Şu kapıları bir kapatalım. Dostum, bize bir etkileşim... Suyu aç tekrar. E M F beş. Bir dakika. Are you here? Where are you? Are you close? Are you friendly?
Yok. E M F beş bu arada, onu hemen işaretleyelim. E M F beş veya parmak izi olduğu zaman yeni hayaletler otomatikman eliyor. Ee, E M F okuyucuyu şuraya koyalım. Bir şey attı yere.
Süre yok gibi. Banyonun içinde atmış olabilir.
Bu yan banyoda attı galiba. Hayır. Burada değil. Tamam. Are you here? Where are you? Suyu açtı. Bu sefer yan banyodaki suyu açtı.
Koridorda olabilir mi?
Olma ihtimali ya muhtemelen bu banyoda ya da yan tarafta. Are you here? Bak. Aa, burada. Burada mısın? Neredesin? Kaç yaşındasın? How old are you? Are you here? Yan tarafa gitti galiba bu gene. Are you here? Where are you? Telsizden cevap verdim ve koşarak uzaklaştın mı? Bu mu yani?
Ben size buradan cevap verdim.
Buradaki tuvalette cevap verdi. Twins, Twins olma ihtimali çok yüksek. Çünkü iki odada da etkileşime giriyor sürekli. Odası burası. Bu banyo şu an olduğumuz yer. Ama yan tarafta da diğer ikizi etkileşime giriyor. Are you here?
Arabaya bakayım ben.
Kaç yaşındasın? Defteri yazıyor önümde. Kaç yaşındasın?
Çok güzel.
Türkçe'ye cevap vermiyor, vermesi lazım. How old are you? How old are you? Dostum sen Spirit bu arada, Twins değilmiş. Are you friendly? Attack. Öyle atak matak bizi korkutamazsın. Al. Tersi de sende kalsın. Şimdi fotoğraflarımıza bir bakalım. Nekromansi çemberi. Aslında mumu söndürmesi, işte tütsüyle geri çevirme kapıyı oynattı. Bunun bir fotoğrafını alayım. Etkileşim etkileşimdir. Ee, tütsüyle geri çevirmesi aynı zamanda av sırasında hayattan kaçma.
Bir daha.
Ee, bu görevlerin hiçbirisini yapamayacağız. Çünkü bunları yapmamız için gerekli ekipmanlarımız yok. Hayaleti bulduk.
Malzeme yok.
Hızlı bir şekilde tespit ettik. Bu arada Nekromans çemberini de çalıştıramayacağız. Çünkü çakmağımız da yok galiba.
Çakmak da yok. Evet.
Evet.
Fotoğrafları tamamlayıp sıradan çıkalım o zaman ya.
Tamamladım. Fotoğrafları çektik. Aynen.
Ya buna yapacak bir şey yok çünkü malzeme yok elimizde.
Evet. Başlangıç ekipmanlarıyla ancak bu kadar oluyor ve iyi de hızlı bir şekilde de bulduk. Acaba bir Twins'in falan dedik ama şu mumu da götürelim giderken yanımızda. <laughs> Evet, gayet temiz bir oyun oldu. Ben biraz daha böyle hareketli bir şeyler bekliyordum ama akıl sağlığında bayağı yemiş yalnız. Spirit.
Bayağı karanlıkta gezdik ama içeride.
Evet. Yani tabii hedefleri yapamadığımız için yüz otuz beş dolar yeterli ya. Sonuçta bu ekipmanlarla evet.
En güzel para.